Merhaba arkadaşlar. A eşittir 1 çarpı 2 artı 2 çarpı 3 artı 3 çarpı 4 artı nokta nokta 20 çarpı 21 ifadesinde her çarpanın ikinci terimi bir arttırılırsa A kaç artar? Şimdi ilk önce A'yı yazalım. 1 çarpı 2, 2 çarpı 3, 3 çarpı 4, 20 çarpı 21. Şimdi her çarpanın ikinci çarpanını bir arttıralım. 2 iken 3 olacak. 3 iken 4 olacak. 4 iken 5 olacak. 21 iken 22 olacak. İlk çarpan 2. Arttırıldığı zaman 3 oldu. Gördüğünüz gibi sonuç 1 arttı. İkinci çarpan 6, 8 oldu. Gördüğünüz gibi 2 arttı. Üçüncü çarpan 12, 15 oldu. Gördüğünüz gibi 3 arttı. Son çarpana gelelim. 420. Gördüğünüz gibi 440 oldu. Yani 20 arttı. Dolayısıyla A bu kadar artar. 1'den 20'ye kadar olan sayıların toplamı 20 çarpı 21 bölü 2'den 10 çarpı 21 210 olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.